Bir fırsat daha kaçırıldı. Türkiye'ye döndüm. İkinci Körfez Harbi başlayacak. Amerika Urfa'ya kadar bir takım askeri malzeme getirdi. Hatırlayın. Bunu hepiniz hatırlarsınız. Eskileri hatırlamayabilirsiniz ama bu yeni. AK Parti'nin iktidarının başlangıcı. iki bin üç yılı. İşimi gücümü bıraktım. Ankara'ya gittim. Dedim ki Tayyip Bey'e, bu bir fırsattır. Özal'ın yapamadığını siz yapın. Amerika'ya deyin ki kuzeyden girelim beraber. Çünkü onun niyeti kuzeyden girmek ki Urfa'ya kadar askeri malzeme getirdi. Daha İskenderun limanında da gemileri bekliyordu bir takım askeri malzeme yüklü olarak. Beraber girelim. Amerika buna bayılır. Kusur görülürse paylaşır. Meziyet çıkarsa ortaya kapışır. Akıl hocası Yahudidir. Bugün ne Irak meselesinde ne Suriye meselesinde İsrail'in bir söz söylediğini gördünüz mü? Bunun dibinde altı senedir harp var. Hiç mi İsrail'i alakadar etmiyor? Asıl müessir bu kavganın asıl sebebi Yahudinin amal siyasiyesidir. Ama yapmak istediğini Amerika'ya yaptırıyor. Kendini hatırlatmak bile istemiyor. Hiç olmazsa Suriye'nin geleceği için yapılan dışarıdaki toplantıya bir adam da mı göndermez ya, ne oluyor ne bitiyor diye. Hiç. Sanki hiç alakadar değil. Sanki İsrail Afrika'da bir devlet. Bu kendini gizleme siyaseti İsrail'in kadim davasıdır. Roma'yı yakan Yahudidir. Neron'un üzerine atmıştır. Tarih boyunca böyle yüzlerce vukuatı vardır bu melunların. Hiçbirine sahip çıkmazlar. Maşa kullanırlar. Bugün o koca Amerika, iki yüz seksen milyonluk Amerika, beş milyonluk İsrail'in peykidir. Peki, efendi İsrail'dir. Amerika köledir. Kendi menfaatine göre hareket etmeye muktedir değildir. Bunu anlamanız için bugüne kadar Amerikan başkanlarından iki tanesini öldüren Yahudidir. Hiçbirinin faili bulunamamıştır.
Sade Kennedy'nin cinayetinin sebebini söyleyeyim. Cebinde dolar olan adam baksın. Doları ısrar eden banka Rezerv Bank'tır. Amerika'da Merkez Bankası yok mu? Türkiye Cumhuriyeti'nin parasına bakın. Bunu ısrar eden makam Türkiye Cumhuriyeti'dir. Merkez Bankası'dır. Dünyanın her devletinde de bu iş böyledir. Amerikan Merkez Bankası para basamaz. Rezerv Bank basar. Rezerv Bank Churchill'lerindir. Churchill diyorum. Rothschild'lerindir. Bir tüccarın bankası bir devletin parasını basıyor. Kennedy buna isyan etti. Bu hakkı Rezerv Bank'tan aldı, Merkez Bankası'na verdi. Altı ay sonra Kennedy öldürüldü. Yardımcısı Johnson İncil üzerine yemin edip seçime kadar ona vekaleten başkan oldu. İlk yaptığı değişiklik doların tekrar Rezerv Bank tarafından basılmasından. Sen bu devlete müstakil bir devlet mi dersin? Müstakil bir devlet mi dersin işte, buyur. Yahudinin menfaatinin aleyhine kılını kıpırdatamaz. Merak etmeyin, Almanya'da böyledir. Orada da buna şahit olduğum vakalar var. Eski sohbetlerimde çok anlattım. Bunu teferruatlandırırsam esas meselemi anlatamam. Özal'a söylediklerimin aynısını gittim Tayyip Bey'e söyledim. O sırada ismini vermeyeyim. Gençli şeyler, il başkanları gelmiş, toplantı varmış da kapının önünde dikilen bir bakan diyor ki, efendim diyor, aşağıda bekliyor millet diyor. Yani bu palavraları dinleme. Bir arada da lafıma karıştı. Ya Musul'u bize verirler mi? Verirler ama bu nasıl olur, senin aklın almaz dedim. Evet, bakan, bu bakan. Ben seni İzmit valisiyken tanıdım dedim. Oldu kırk sene. Allah aşkına sen o günden bugüne değil Musul meselesi. Ciddi bir kitap okudunsa söyle. Kesme sözümü dedim. Tayyip Bey kızma kızma dedi. İnşallah olacak dedi. Ama yanıldı. Kendi içinde bile propagandanın tesiriyle o tezkereye rey vermeyenler çıktı. Ondan sonra da Bülent Arınç, ben on beş Temmuz'da uyandım, bana aptal diyebilirsiniz diyor. Sakın hain demeyin diye aptallığı kabul ediyor.
Bunun mantığını anlamanız için bir şey söyleyeyim. Züleyha Hazreti Yusuf'a aşık oldu. Vuslatına talip oldu. Sonra yakalandı. Yakalanınca ne olacak? Aşığını idam eder Firavun. Firavun'un zihnine istikamet vermek için dedi ki, tabii sen böyle adamları hapsedersin dedi. Aklına hapsi getirdi ki idam etmesin. Bülent de dursun, eski arkadaşımdır, duysun. Hain denmesin diye bana aptal diyebilirsiniz diyor. Bizim zihnimizi yönlendiriyor. Artık takdir milletindir. Ben başka bir şey söylemeyeyim. Eski hukukum var onunla. Çok eski. Milli selamet zamanında. Evet. Şimdi bu fırsatta o tezkerenin reddiyle kaybedildi. Şimdi bir takım adamlar o tezkerenin reddine sebep olan adamları kahraman gibi gösteriyorlar. Bu küllüğüm yanlıştır. Bakın, bir millet üç şart ile, çok söyledim bir daha hatırlatayım size. Üç şart ile beynel milel bir güç olur. Süper güç. Bugünkü yarısı gavurca, yarısı Türkçe ifadeyle. Süper güç. Bunun birincisi alem şumul bir davadır. Milli davalarla büyük olunmaz. Mahalli davalarla büyük olunmaz. Bizim beynelmilel davamız İslam'dı. İkincisi, yaşadığı zamana ait ve dünya şartlarına ait vasıflı ve büyük bir nüfus. Üçüncüsü, stratejik vasfı yerinde, iktisadi kaynakları mükemmel bir ülkedir. Bu üç şartla bir devlet süper güç olur. Amerika'nın gittiği her yerde işgalini demokrasi getirmekle zarflandırması bu sebepledir. Ayıbını örtüyor. Egoistliğimden, insanlık düşmanı olduğumdan, milletleri istismar temayülü içinde olduğumdan bunu yapıyorum demiyor. Demokrasi getirmiş. Irak'a demokrasi geldi mi? Afganistan'a geldi mi? Bu kadar adam öldürdü. Bunun neticesinde bari demokrasi gelseydi. Geldi mi? Kargaşa büyüdü. Çünkü bunların hepsi Yahudi planıdır. Yahudi kaostan nemalanır.
İstikrar Yahudinin işi değildir. İşine gelmez. İstikrarlı yerde nefes alamaz. Güzel. Biz bunların üçüne de sahiptik. Üçünü de kaybettik. Sevk-i kaderle üçü de geri geliyor. Çünkü yeniden büyüklüğe namzediz. Bunun kader perspektifinden izahını çok yaptım size. Bu alemde tebeddülat ebedidir. Dönme dolap gibidir. Aha şimdi nöbet kışta. Yazı devam ettirmek için bütün insanlar ittifak etseler. Nerede ederler? Hiçbir şey elde edemezler. Çünkü kainattaki bütün vukuat ve şuunat adetullah çerçevesinde. Temel mihrakı adetullah olmak üzere cereyan eder. Adeta bütün vukuat ve şuunatın amil ve failleri bir ray üzerindeki tren katarı gibidir. Beş santim tren sağa sola salınabilir. Senin iraden dışında, senin hayatına müessir olan amiller yanında senin iraden katarın beş santim rayda sallanmasından farksızdır. Senin iraden bile hür değildir. İrade ishar ederek bir şey iş yaparsın, o işi yapman için iradenin o tarzda zuhura gelmesini haricinde senin iradenin mahsulü olmayan bin bir sebep hazırlar. Seni öyle düşündürür, öyle hissettirir, iradeni senin dışındaki şartlar şekillendirir. Bu belki bir üç saatlik sohbetlik iştir. Gıdandan, çevrenden, ailenden bir tesir yağmuru altındasın. Senin şahsiyetini, iradenin istikametini tayin eden bu tesirlerin hattı munfasılında teşekkül eder. Bu kelimeyi anladınız mı bilmem. Sizi dilsiz hale getirenlerin kör gözünün ahirette de körlüğü devam etsin inşallah. Bir şeye iki kuvvet tatbik edersen, bir iple iki tane ağırlık atsan, onlar ya ne diyorlar buna? Bileşke, bileşke. O kuvvetlerin kesiştiği noktada bir yerde sükunet meydana gelir. Buna hattı munfasıl denir. İnfisal hat. İki gücün ayrılma noktası. Birleşip oradan sonra burası senin, bura benim gibi. Bileşkeymiş. Geldi aklıma. Biz de öyle okuduk. Bizim zamanımızda uydurmacılık. Bugün gavurca kelime kullananlar Entelektüel, gene onların tabirle söyleyeyim, olduklarını gösteriyorlar ya. Ya televizyonları dinliyorsunuz Suriye'de, Irak'ta demografik değişiklik. Ulan Ağrı Dağı'ndaki köylü ne bilsin demokratik ne demek ya? Nüfus desene be. Nüfus diyen birini gördünüz mü? Nüfus dese cahil olur. Gavurca biliyor. Demokratif değişiklik yapıyor. Halbuki halk bir demokrasi kelime biliyor. Onunla onu tedavi ettirir, demokrasiyle alakalı bir şey zanneder. Halbuki bu nüfus. Demografi nüfus. Allah bizi bu müstemleke mantığından kurtarsın inşallah. Evet. Bu ikinci Körfez Harbi'de bir fırsattı. Şey, askere söz geçiremedi Özal. Tayyip Bey'in ise askere bunun için müracaatına hacet kalmadı. Tezkere reddedilince Amerika buna öyle bir menfi cevap verecekti ki. Bakın, Tayyip Bey parti kurarken ben ona ne dedim biliyor musun? Bugün reisi cumhur oldu. Belki söylemem doğru değil ama keramet sahibi olduğumu iddia etsem çok şeyhlerden fazla söktürürdüm. Dedim ki senin aklına değil bahtına güveniyorum. Mevsim icabı sen başarılı olacaksın. Bunun misali budur bak. Barzani'yi Allah konuşturdu. Barzani bugün doğru bir yolda. Ama o gün ne dedi biliyor musun? Türkiye kuzeyden girerse, çünkü ilk önüne o çıkacak. Türkiye kuzeyden girerse Harbi Umumi'de Osmanlı ordusunun olduğu gibi olur dedi. Yani kanla boğarız. Amerika buna bir ceza verecekti. Bu benim malzememi Urfa'ya kadar gitmişken bana geri çekmeye mecbur bıraktınız. Fakat düşündü ki Irak'ın hiç olmazsa kuzeyinde bir sükunet var. Türklerle kuzeyden girsem burada karışacakmış. İyi ki böyle oldu dedi, gitti deniz harbi yaptı. Gitti, çıkarma gemileriyle sahilden yaptı yapacağı iş. Bu Tayyip'i kim kurtardı burada Amerika'nın bugünkü gibi on beş Temmuz'da Fethullah'ı desteklediği gibi bir ihaneti o gün gerçekleştirdi. Barzani'nin sözleri kurtardı. Bunu Tayyip Bey mi istedi bana böyle hücum et de benim bu hareketimi Amerika mazur görsün diye? Hayır. Tayyip Bey bir yanlış daha yaptı. Annan planla Kıbrıs'ta evet deyin dedi. Bizimkiler Türkiye'ye itimat etti. Yüzde doksan beş evet dedi. Rumlar da evet deseydi Kıbrıs diye bir mesele yoktu. Bizim için kapanmıştı. Girit gibi olurdu. Çünkü Rumlar gayet kurnaz olarak geleceklerdi. Türklere diyeceklerdi ki senin bu yerin on lira ediyor, ben sana yirmi lira vereyim. Eline de Avrupa'da geçerli bir pasaport vereyim. Avrupa Birliği'nde. yüz elli bin Türk Kıbrıs'ta var. iki yüz elli bin Kıbrıslı Londra'da var. Bu Kıbrıslı Londra'dan Londra'ya giderse Kıbrıs'ta çalışarak aldığı paradan fazla işsizse işsizlik parası alacak. Dünyanın en sosyal devleti İngiltere'dir. Bunu benden duyun, ben orada yaşadım. Kıbrıs'ta çalışarak alacağı paradan iş bulamasa bile Londra'da işsizlik parası alacak. Çünkü vatandaş hakkına haiz olacak. Avrupa Birliği'nde geçerli pasaportun manası budur. Bir Türk kalmayacaktı. Sen orayı nasıl dava edecektin? Zaten zayıftırlar. Bir, bir, bir Türklük duygusu var. Müslümanlık onun dunundadır. İslami temayülat kavmiyetin dunundadır. Onu da Rumlardan dayak yiyince uyandılar. Bakın size bir kaynak söyleyeyim ki Rauf Denktaş da bunu tasdik etmiştir. Abdülhamit zamanında Kıbrıs'tan bir müfti isteniyor. Bu istekte, ki bunun vesikası var benim elimde, bu istekte diyorlar ki Rumca bilen bir hoca gönderin. Niye biliyor musunuz? Burada kırk köy, Müslüman köyü Rumlaştı. Ben Lefke'de Şeyh Efendi'yi ziyarete gitmiştim. Alioğlu Dimitri diye mezar taşı gördüm. Fotoğraf makinem yoktu ki çekeydim. O zaman cep telefonu da yok. Olsa da ben kullanmıyorum. Ben bu asırda yaşamıyorum. Geçmişte ve gelecekte yaşıyorum. Alioğlu Dimitri. Babası Ali, kendi Dimitri. kırk köy Rumlaşmış. Bunu Köprü dergisinde Rauf Denktaş'a ifade etti. Bugün Rum zannettiklerimizin çoğu Rumlaşmış Türk maalesef dedi. Şimdi bu neyi gösteriyor? Orada din zayıf olduğunu. Din zayıfsa nerede daha rahat yaşayacak?
seksen ihtilalinde Türkiye'den kaçtım, Almanya'ya gittim. Almanya'daki büromun sahibi hoş geldin diye bana geldi. Türkiye'de ne oluyor dedi. Sen Türkiye'yi boş ver, Türkiye gülgülistanlık, Almanya'da ne oluyor dedim. Dedim ki Almanya'da bir şey yok dedi. Dedim ki bak Türkiye'de kavga var ama komünist. Türkiye komünist olacak diyor. Bu davası için ölüyor yirmi yaşında bir delikanlı. Müslüman. Türkiye şeriat devleti olacak diyor. Bunu gerçekleştirmek için ölüyor. Sana desem ki Almanya'yı Rusya işgal edecek. Sen ne dersin dedi. Cebimdeki paranın daha fazla olup olmadığına bakarım dedi. Olursa buyursun gelsin. İşte felaket budur dedi. İşte Kıbrıs'ta bu felakettir. Kıbrıs'ta bu felakettir. Onun için adamsız Kıbrıs'ı dava edemezdin. Ama Rumlar aza razı olmadıkları için hayır dediler. Onlar hayır deyince bizim Türkler de yerinde kaldı. Bu plan sökmedi. Şimdi Tayyip Bey'in Annan planına evet demesi bana göre yanlıştı. Ama bu yanlışı kim doğrulttu? Allah doğrulttu Rumlara hayır dettirerek. Bu ne demek biliyor musun? Kadere tevafuk etti mi bir adam? Yanlışından bile muhtemel zararı Allah sebep halk ederek bertaraf eder. İşte benim ona parti kurarken söylediğim sözün bir tecellisidir bu. Şimdi bu fırsatta kaçtı. AK Parti'nin ilk zamanında. O da kabul ediyor, hata oldu diyor. O hatayı tekrarlamayacağız.